Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart videosu çekiyoruz. Burada isterseniz hologramlı var. Her şey var.
Ben de varım, haberiniz olsun.
Evet ama arkadaşlar yüzümüzü gösteremeyiz. O yüzden üzgünüm. O zaman kartlarımıza geçelim. Hadi gel. Hop.
Dökelim.
Döktük arkadaşlar.
Şimdi kartları gösteriyoruz. Bir tane.
Hadi. Bakın ilk hologramdan başlayalım. Bakın Haaland. Bunun kamerası nerede? Bakın arkadaşlar, Haaland. Birincisi Haaland. İkincisi, bekle, gösterme öyle. İkincisi Pedro Pereira.
Ben de bir tane Beşiktaş aldım, haberiniz olsun.
Üçüncüsü hologramı Kevin De Bruyne. Dördüncüsü Malgas, Gabriel Malgas. Buraya koyalım. Bu da Declan Rice. Bu da Casemiro. Koy oraya. Bu da Paul Gonzalez 428'lik çok iyi bir kart. Bu da Hakan Çalhanoğlu. Bir tane hologramımız böyle. Sever misiniz?
Onu ben vermiştim.
Evet arkadaşlar, o verdi. Merteli verdi yani. Bunun adını bilenler, okuyabilenler yoruma yazsın.
Ben biliyorum. Florian Wirtz.
Ben de biliyorum lan, ne söylüyorsun? Bir tane Xavi Havertz var böyle. Adamın tipi çok yakışıklı ama.
Hı.
İlk önce hologramlı. Bu da Frankie Ribery var. Buraya koyalım, oraya koymayalım. Bunu buraya koyalım. Bir tane Cristiano Ronaldo'muz var. Böyle. Bir tane Bastoni'miz var. Hologramlı hepsi. Bir tane Vinicius Junior'ımız var. Vinicius. Başka hologramlı Diogo Jota'mız var. Jordi Alba'mız var. Lionel Messi'miz var. Lionel. Dışarı başka hologramlı. Burada bir tane daha Ronaldo'muz var.
Bir tane daha bastonimiz var.
Burada bir tane daha Bastoni. Burada Kaka'mız var. Kaka. Yılların futbolcusu.
Burada Memphis Depay'ımız var.
Burada Memphis Depay var dediği gibi. Burada Del Piero var. 430'luk en sevdiğim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sevdiğimiz adam kalbimizde Eyüp Türk Aslan depremde öldü. Bunun için bir like atabilir misiniz? Burada Ronaldo'muz var. Ronaldo. Burada Diego Rossi var. Fenerbahçeliler için gelsin. Diego Rossi. Burada Kakamız var. Burada da Dries Mertens var. Galatasaraylılar için gelsin. Evet Galatasaraylı bak. Bunlar Galatasaraylı için. Joao Perez'imiz var. Bu da Fenerbahçeliler için. Burada yine Diego Rossi'miz var. Burada Kylian Mbappe var. Kylian. Burada yine Paulo Gonzalez'imiz var. Burada Galatasaray için Sacha Boey var. Sacha Boey bak bu en güzel. Burada bir tane daha Dries Mertens var. Göstermeye gerek yok. Burada Dusan Vlahovic var. Vlahovic. Alisson. Bakın ben bu adamı sevmiyorum. İsmini söylemeyeceğim. Arkadaşlar Umut Bozok. Umut Bozok var. Bekleyin. Bekleyin sırayla. Umut Bozok. Burada hala Norveç. Kimmich var. Mihaç Zayç var. Fenerbahçeliler için. Burada Enis Bardi. Burada Nabil Fakir var. Fekir. Trabzonspor'la hiç sevmem. Direkt atıyorum. Real Madrid. Başakşehirli. Ben bunları sevmiyorum ismini. Bu adamı da sevmiyorum. Çünkü sevmediğimi yorumlara yazın bakalım ne. Burada Bastoni var. Bastoni. Cristiano Ronaldo var. Arkadaşlar bir işim çıktı. Hemen geliyorum. İlk son olarak Cristiano Ronaldo'yu göstereyim. Evet arkadaşlar geldim, devam ediyoruz. Alexandran var. Arnold. Minson. En sevdiğim. Martinez. Arkadaşlar Paulo Dybala var. Alisson var.
Ömer Toprak var. Thomas Soucek var. Bunun hologramlısı bende vardı. Aa, o Merteli var. Merteli aldı. Fernando Vintis. Arkadaşlar unuttum söylemeyi. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi Umut Bozok var. Eden Hazard var. Burada yine Alisson'umuz var. Harry Kane'imiz var. Harry Kane. Burada Haaland'ımız var. Burada en sevmediğim adam. Foden, neyse söyleyeyim. Ve Fenerbahçeli Alex. 2005 yılında. Tuğçmen. Evet arkadaşlar, sıradaki futbolcumuz 101'lik Pele. Pele Pele Pele. Pele'yi seven kaç kişiyiz, yorumları yazın.
Ben de seviyorum arkadaşlar, çok severim.
Ama arkadaşlar öldü. Yazık. Güle güle siyah inci. Burada Casemiro var. Burada Gullit var. Burada Arda Güler Fenerbahçeli ama gitti. Real Madrid'e gitti. Burada Minson var. Arkadaşlar bir de hologramlı Haaland var. Bir tane daha. Nkunku var. Zidane var. Messi var. Şöyle. Messi. Neuer var. Ruben Dias var. Burada eskilerin yıldızı Ronaldo var. Manchester City in time. Burada Karim Benzema var. Sadio Mane var. Gabriel Batistuta. Burada Cristiano Ronaldo var. William Saliba var. Casemiro var. Fabinho var. Declan Rice var. Casemiro var. Neymar var. Ve kazada ölen gönüllerin puanı yüzde Ahmet Çalık. Ahmet Çalık. Bu adamı seven kaç kişiyiz onu da yazın.
Ben de çok severim.
Aubameyang var. Arkadaşlar 10 tane gösterip bitiyor. Zümracığım bunu gösterdik. Neyse. Pedro Pereira var. Zico var.
Burada yine Fernandes var. Burada Galatasaraylı Dries Mertens. Messi. Burada Kaka var yine. Burada Balotelli var. Minson var. Aynı kartları göstermeyin arkadaşlar. Burada Umut Bozok. Ahmet Çalık var yine öldüğümüz, en sevdiğimiz adam. Vinicius Junior var. Kylian Mbappe var. Hızlandık arkadaşlar. Nabil Fekir var. Messi var. Kaka var. Bir durun arkadaşlar. Fensor bu var işte sevmediğim adam. Legos var. Bir gün Beşiktaş'ta oynamış ama ben Beşiktaşlı değilim. Leynone. Jamal Musiala. Bunu sevmiyorum bu adamı. Son olarak Valencia var. Son bir tane kart gösteriyorum ve bundan sonra kart açılımımız bitiyor.
Messi.
Hayır. Bakalım hologramlı bu arkadaşlar. Tahmin edin. 10 saniye içinde. Bakalım kim? Yorumlara yazın, bekliyorum. Marco Verratti.
Şimdi.